Şimdi de üye firmalarımızdan BG-TEK'in kurucu ortaklarından Durmuş Ali Şen Bey bizlerle birlikte. Ali Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçiyor? İkinci gündeyiz. Bu 1,5 günlük süreçte gözlemlerinizi alabilir miyiz?
Sağ olun, iyi sizleri sormalı. Şöyle, siber güvenlik kümelenmesinin yaptığı bu etkinlik bu sene özellikle yoğun ve çok kalabalık. Biz siber kümelenmenin ilk kurulduğu günden beri varız. Hatta ilk 30-32 firmadanız. İlk günlerdeki etkinliğe nazaran geldiği bu nokta muazzam ve kümelenmenin de siber güvenlik farkındalığı için ne kadar emek sarf ettiğini de görebiliyoruz. Yaklaşık 70'e yakın firma, stand ve çok fazla da katılımcı var. Ve gerçekten de kümelenmenin bu siber güvenliğin farkındalığını ne kadar arttırdığını çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Teşekkürler. Tabii bu bir ekip çalışması, yöneticimiz ve ekip arkadaşlarım adına bu iltifatlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ali Bey, sizin Koslat ürününüz var. Koslat ürününden biraz bahsedebilir miyiz? Koslat ürünü ne yapar?
Ne yapar? Şimdi Koslat ürünü temelde bir firewall'dur. Üzerinde hotspot, log server özelliklerinde barındıran bütünleşik bir çözümdür. Bugün Koslat ürünü üzerinde yaklaşık 10 yıldır bir geliştirme yaptığımız ve özellikle KOBİ sektöründe çok net bir şekilde rağbet gören bir ürün haline geldi. Ve artık ürününe yeni özellikler katmaya da başladık. Şu an yaptığımız yeni yeni çalışmalarda yani SD-WAN özellikleriyle çok çok lokasyonları, yani yapıları merkeze taşıyıp merkezden internete çıkarma gibi yeni özellikleri de eklemiş bulunuyoruz. Aslında üzerinde 10 yıllık bir Türk mühendislerinin bir emeği var üzerinde ve çok güzel bir noktaya geldi. En büyük avantajımız da çok stabil bir ürün olması. Koyduğumuz noktalarda çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ve bizi çok mutlu eden bir nokta da çok büyük reklam yapmadan ürün kendi kendine referanslarla devam ediyor. Bizim bir söylediğimiz var, bir gün herkes Koslat satacak diye. Bunun aslında altındaki sebep de güzel bir ekibin olması ve ürünü genelde herkesin aslında tavsiye ederek bir nevi satışa katkıda bulunması şeklinde yani ilerleyen bir ürünümüz.
Peki firewall dediğimiz ağ güvenlik duvarı, böyle diyoruz değil mi?
Aynen.
Doğrudur. Ağ güvenlik duvarına kurum, kuruluşların neden ihtiyacı var?
Neden ihtiyacı var? Çünkü bugün her şey artık internet üzerinden. Ve genelde son kullanıcıları hedef alan saldırılarda onların internete doğru olan trafiklerini yönetmek ve onları yetkisiz erişimlerden ve farkında olmadan gidebilecekleri zararlı sitelerden, zararlı hedeflerden korumak için gerekli. Sadece içeriden yani dışarıya değil, dış Bağlantıların ihtiyaç olduğu noktalarda da dışarıdan içeriye olan bağlantıları yönetmek için artık her kurumda, kuruluşta, KOBİ'de, her yerde artık gerekli bir ürün haline geldi. Özellikle de pandemiden sonra dışarıdan, evden çalışan personellerin ofisteki kaynaklara ihtiyacına erişim için muhakkak gerekli bir ürün haline geldi.
Pandemi biraz siber güvenlik sektörünün gelişmesini sağladı diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, şu bilgiyi de biliyorum. Paydaşlarımızdan Sibervatan'la siz BG-TEK olarak ortak bir proje yapmak üzeresiniz diye sadece bu kadar çok küçük bir bilgim var. Detayı sizden alalım.
Doğrudur. Zaten Sibervatan'ın ilk kurulduğu günden beri biz eğitimlerle çok fazla destek veriyoruz. Ve geçtiğimiz süreçlerde de oradan personel alarak da bu desteği karşılıklı yürüttük. Ve bu iş birlikteliğini artık bu dönemde, özellikle yeni dönemde şu an var olan eğitim arkadaşlarla beraber Şubat, Mart gibi planlarımız işlerinden yetenekli gençleri bulup belki 5, belki 10 kişilik bir ekip oluşturup spin-off dediğimiz kısa süreli onları bir yerde ağırlayıp Bursa'da belli bir süre verip ve onlara mentörlük yapıp yeni bir ürün ortaya çıkarmalarını sağlamak. Böylece gençlere hem bir yol göstermek hem de ülke için ihtiyaç olan yeni bir ürünü bu yeni genç ekiple çıkarma planımız var.
İnşallah. Peki son soruma geçiyorum. Hazır Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin YouTube kanalındayız. Bize izleyen gençlere ne söylemek istersiniz? Madem hem BG-TEK olarak hem Durmuş Ali Şen olarak yüzünüz gençlere dönük. Onları unutmuyorsunuz. Siber güvenlik alanında gençlerin neler yapabilecekleri konusunda önerileriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, öncelikli olarak bu tarz etkinliklere katılmaları gerekiyor ki bu fuarda şeyi gördüm. Çok fazla genç arkadaş geldi bize. Hepsinin aklında şu var, hangi yolu izlemem lazım? Biz diyoruz ki eğer bilişim sektörünün hangi alanda olursanız olun, temel network, temel Linux ve yazılım alanlarında ilerleme kaydedin ve hep şunu söylüyorum. Bakın burada Türkiye siber kümelenmesiyle beraber yaklaşık 60-70 tane firma var. Gelen gençler şu hataya düşüyorlar. Biz siber güvenlik saldırı red team'de olacağız diyorlar ama diyorum ki bakın burada bu kadar firma var. Bu kadar firma yerli ürün geliştiriyor. Yerli ürün geliştiren firmalar için yerli siber güvenlik yazılımcıları lazım. O yüzden de özellikle yazılım alanında, açık kaynak kodlu yazılımlar alanında kendinizi geliştirin. Çünkü sadece hacker değil, bu hackerlara karşı koyacak ürünleri geliştiren yerli markalarına sizlere çok ihtiyacı var diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu önemli mesajınız için. Size çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu güzel etkinlik için özellikle.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.